Al bunu koy. Kanı keser.
Ha, sağ ol.
İyi misin?
Daha ölmedim. Acaba mememi diktirsek tutar mı yeniden?
Boş ver oğlum. Ne güzel paçan oldu işte.
Olmadı sana silikon meme yaptırırız onun yerine.
Ha öyle olur mu? Gene de bir hastaneye gideydik. Ya kan kaybından ölürsem?
Ne hastanesi oğlum? Arkada bir tabut, iki ceset. Peşimizde adamlar, kevgir gibi kamyonet.
Yalnız ne maceraydı ha. Bir kulağım koptu, öbürü sağır oldu.
Arabanın içi yanık kokuyor. Silahlardan mıdır acaba?
Sigaradır.
O koku kulağımdan geliyor sanıyordum. Yanık et kokusu bu.
Yanık etme.
He.
Tabut yanıyor!
Aa, yanıyoruz!
Ha.
Yanıyoruz!
Tabut yanıyor!
Allah! Allah!
Çek kenara!
Ha.
Arabayı çek!
Nereye çekeyim karayolu burası?
Çek işte bir yere, yanıyoruz burada!
Gir boşluğa gir!
Allah!
Ya of ya!
Aman!
Gir şuradan!
Allah'ım! Allah! Sen bize yardım et ya Rabbi! Anam! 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 Anam!
Tut şunu!
Yandım!
Yardım et! Yanıyor, tut şunu!
Kamyonetim yanıyor.
Bırak bırak, boş ver, yanacaksın.
Tut şunu, yardım et, tut!
Tutayım da neresini tutayım? Her tarafı yanıyor bunun.
Yangın söndürücü yok mu oğlum?
Ne yok.
Su bulun! Su bulun! Su bulun!
Ya nereden bulalım suyu burada ya? Bırak yansın ha!
<laughs> Kardeş ne yapsak? Üstüne mi işesek?
Oha! Adamı yaktık, bir de üstüne işeyelim, tam olsun bari.
Kimin üstüne işiyorsunuz lan? Babam o benim!
Ne?
Baban mı?
Baban mı?
Evet babam! Ama yaktık anasını satayım ya!
Bana bak. O hayırsız it herif sen miydin?
Evet bendim!
Ya bir şey yapın.
Gel buraya!
Allah! Arabaya dikkat et.
Küçüktüm. Para kazanmak için bir adamın yanına girdim. Zengin bir adam.
Birini vurdu pezevenk. Yaşın küçük sen üstlen dedi. Yanaşmadım. Üstüme attılar. Kaçtım. Ben kaçtım ama oğlun katil diye babamı rahat bırakmadılar Sivas'ta. Evini barkını bırakıp göçtü adamcağız. Onca sene yanına da varamadım. Yakalanırım diye. Bari cenazesini alayım, köyümüze götüreyim, gömeyim dedim. O da kısmet değilmiş.
Ya içim ezildi biraz benim ya. Çantanda bisküvi falan var mı?
Yok ya. Ben de sana soracaktım ha. Ne güzel et koktu değil mi?
He.
O kokan benim babam.